Ve.
Aynen aynen aynen. Ziyan oldu. Çoğu da geçmiş Resul abi bak sen ya.
He, yere gelenler onlar böyle olmaz ki. Bunlar böyle ara dikilecek.
Heh.
Böyle üzerinden naylon serpilecek. Sonra çıkacak. Onun üstüne kalacak. Şey olacak.
He.
Böyle sık seklenecek. Böyle olmaz ki, arası birer karış olacak.
Tabii ki.
Olacak da işte.
Evet.
Aha, aha.
He.
Toplamakla başa çıkmaz.
Çok lan Resul abi bu.
Yok ya, ben de onu
Oo tamam. Reçel yaparız bunun gari.
<laughs> Yok yok. Çocuklar yesin ne reçeli.
Çocuklar bitiremez ki bunu. Çok.
Bitiri bitiri. Ben de toplayayım bari. Değil mi?
He.
Çilekler sık. Şöyle. Suluyor Resul abi zaten çilekleri.
He.
Aa, içine nasıl gireceğiz Resul abi? Su salmış.
Su var mı içinde?
İşte su salmış. Aha. Aa, toplayan da öyle sulasın. Ben şey yapayım. Suyu çevireyim bari.
Oh. Elime çivi bak.
Çivi değildir. Diken.
Ağaçmış.
Ha, diken batar. Çıktı mı acaba bu su değil mi? Hı. Ne o zaman da? Getir getir hadi.
Hı.
Çok kız.
Ee.
Biz sapsız topluyoruz ya bunu.
Ee.
<laughs> Niye?
Sapsız saptan zaten çıkarıyoruz abi sonra. Sapsız olsun ki yerken kolaylık olsun.
Yok gari sende.
Tabii canım.
Çok anam bu toplamakla falan baş olmaz.
Çok çok.
Ya çocuk olacak da içine girip girip yiyecek.
Ee.
Minik ama doğal.
İzmir çileği, İzmir. İzmir çileği bir kere.
Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda sosyal medyayı takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Yabancılarda özellikle yıkanmış oldukları çileklerin içinde bile tuzlu suya attıklarında böcekler çıkıyor. Hatta böyle büyük büyük kurtlar çıkıyor. Biz de bugün annemle birlikte deneyelim dedik. Bakalım gerçekten çileği yıkamamıza rağmen yediğimizde içindeki böcekler çıkmıyor mu? Gerçekten böcek mi yiyoruz diye. Öncelikle marketten alınan hiç yıkanmamış çileklerimiz var. Şimdi normal bunları yiyecekmiş gibi yıkayalım. Şöyle güzelce yıkıyoruz. Bunu denemek istedik çünkü sosyal medyanın bir yalanı da olabilir. Ama gerçekse artık bizim yaptığımız gibi önce sirkeli suda, belki tuzlu suda bekletmek lazım çilekleri. Şimdi yine bir kabımızın içine su dolduruyoruz. Normal çeşme suyu. Evet, çeşme suyumuzu doldurduktan sonra içine bu öğütülmüş kaya tuzu, normal tuz da kullanılabilir. Tuz atıyoruz. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar ve karıştırıyoruz. İçine şey kaçtı, çileğin yaprağı, neyse. Bunu iyice eritiyoruz.
Evet. Tuzumuz eridikten sonra çileklerimizi içine koyacağız. Yıkanmış çileklerimizi içine koyduk ve biraz bekleyeceğiz. Bakalım gerçekten içlerinden böcek, kurt çıkacak mı? Size de sonucu göstereceğiz. Evet, bir 15-20 dakika kadar bekledik. Bunu da basması için iyice iyice çilekler suyun içine bassın diye üzerine koyduk. Şimdi bakalım. Gerçekten var mıymış içinden böyle değişik değişik çıkan kurttur, yabancı cisimlerdir. Şöyle ben tek tek şuraya alacağım. Daha büyük bir şey varsa hatta.
Kevgir üst çekmecede. Üst çekmecede.
Kevgirle alayım. Biz de çok merak ettik. Çünkü yabancıların videolarından o kadar değişik böcekler çıkıyor ki inanamazsınız. Kocaman kocaman. Bakalım gerçekten var mı öyle bir şey?
Doğru mu değil mi?
Ben normalde de evdeyken anne şey yapıyorum. Sen de yapıyorsun zaten. Salata yapacağım zaman yeşillikleri, böyle meyveleri falan sirkeli suya basıyorum. Bekletiyorum zaten üzerindeki pislikler gitsin, içeri çöpü arınsın, bakteri kalmasın diye.
Şu saate kadar bir şey görünüyor mu? Şu siyah siyahlar ne?
Yok yok, değil onlar. Çileklerin şeyleri, tohumları.
Çilek tohumu.
Evet. Bakalım. Bir şey var mı? Hiçbir şey yok böcek namına. Şimdi hiçbir şey olmaması da bir garip.
Hı.
Çünkü bu çilekler zaten bakın göreceksiniz biraz beklemiş, biraz çürümeye yakınlaşmış çilekler. Bunların içerisinde hiç böcek çıkmaması da enteresan. Şimdi böcek çıkmamasının iki ihtimali var. Bir, ya yabancıların videoları yalan ya da iki, bizim yiyeceklerimiz çok ilaçlı olduğu için, haşeratlara karşı ilaçlı olduğu için böceklenme yapmıyor. İki ihtimal. Ama beni bu şekildeki bu kocaman çileklerden hem de böyle çürümeye yüz tutmuş çileklerden bir tane bile böcek çıkmaması da açıkçası şüphelendirdi. Demek ki çok fazla ilaç var mı acaba diye de böyle kafamda soru işaretleri oluştu. Sen ne diyorsun anne?
Ben de aynı diyorum. Ya ilaçlı Bizim çilekler çok ilaçlı ya da onların videoları yalan. İyi de böcek neresine girecek ki bu çileğin?
İçine girer, şu yaprakların arasına girer.
Şuraya taçların arasına girebilir.
Evet.
Değil mi? Yaprakların arasına.
Nitekim içine de girer zaten böcek. Meyvede böcek olur normalde.
Yer bakalım şu iri şeyi.
Kurt olur.
İçinde nasıl bir şey?
Yok, içinden bir şey çıkmaz. Ne çıkacak dışarı çıkmadığına göre.
Şimdi o videoyu ben de izledim. Çok şok oldum. Şaşırdım.
Hı hı.
O kadar şey yiyorsak çok kötü dedim. Böcek.
Ama yok, hiçbir şey yok.
Ama yok, hiçbir şey yok.
Bir tane bile yok. Çıkmaması çok enteresan. Bir tanecik bile çıkmaması. İlginç.
Değerli takipçilere ne diyelim? O zaman sizce ne olabilir?
Evet, ne olabilir yorumlarda yazın. Biz akıl sır erdiremedik. Siz de lütfen yorumlarda yazın. Çünkü bu kadar yeşilliğin olduğu, bu kadar çileğin olduğu, meyvenin olduğu bir tabaktan hiçbir tanecik bile böcek çıkmaması ilginç değil mi? Tarımla uğraşanlar vardır. Lütfen siz bizi yorumlarda aydınlatın.
Evet ama bir de şey yok mu Kevser? Acaba tuzlu suda değil de sirkeli suda çıkabilir mi diye düşündüm de.
Ben hep sirkeli suda ıslatıyorum. Hiç görmedim.
Ha evet, sen denedin.
Evet.
Tamam, sirkeli suda hep ıslattın, çıkmadı.
Evet.
O zaman onların videosu da yalan olabilir. Bizim çilekler de ilaçlı olabilir. Sevgili takipçiler, yorumlarınızı bekliyoruz. Tarımla uğraşanlar, çilek üreticileri mutlaka bizi izliyordur. Bakalım yorumlar ne olacak. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Böyle bir şey de sizlerle paylaşalım dedik. Sevgilerle kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.